Ömür çilesini sırtıma yıkıp, karşımda gülerek bakan var, bakan. Ne yapsam, ne etsem başıma kalkıp, maziyi bir anda yakan var, yakan. Yoluna serdiğim yaban gülünü dikenlere sarıp atan var, atan. Kapatıp korunun siyah külünü, sevdayı dumanla boğan var, boğan. Uğruna günleri talan ettiğim, zamana ah edip yıkan var, yıkan. İpek saçlarını gecem bildiğim, gençliği bir pula satan var, satan. Nihayet anladım yolun sonunda. Kalbimde onulmaz hicran var, hicran. Artık dinlediğim her bir şarkıda hazanla alaşan hüsran var, hüsran.